Yok ben daha fazla bekleyemeyeceğim. Hadi arabaya çıkalım.
Ya olur mu öyle şey? Sen otur, ben bakarım.
Oturamam Salih. Nasıl oturayım? Ben de geleyim lütfen.
Ya İskender'e bir şey olmaz, merak etme, güven bana. O arkadaşlarını falan görmüştür, öyle oyalanmıştır. Çocuk bunlar. Sen Asya'yı Sinan'ı falan ara. Ben bakar gelirim.
Evet evet ben çocukları arayayım. Bulayım telefonumu.
Efendim hocam. Hayır gelmedi. Biz de onu merak ediyorduk zaten. Hocam bir şey mi oldu? Hocam doğru söyleyin. Tamam. Tamam haber veririz.
Salih hocam ne olmuş?
İskender'e bir şey olmuş.
Ne ne? Ne olmuş? Ne? Ne olmuş ya? Ne olabilir ki İskender'e?
Rüya Hoca bir şey demedi ama sesinden anladım. Sesi titriyordu resmen. İskender ekmek almaya gitmiş ama ondan sonra geri dönmemiş.
Asya nereye?
Okula bakacağım.
Tamam tamam tamam. Belki İskender gelmiştir, o da bizi arıyordur. Hadi.
Ne olduğunu anlayan var mı?
Hayır ama anlayacağız. Koşun.
Evet evet İskender buraya geldi ama çok oldu Salih. Hemen alıp çıktı.
Nereye gittiğini biliyor musun?
Yok vallahi görmedim. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Sağ olasın. Hayırlı işler.
Aga bu nasıl çocuk ya?
Aga bu nasıl çocuk ya? Oğlum sen daha bir şey görmedin. Manda gücü var bu çocukta. Allah'tan bayıldı da kurtulduk.
Ne yapıyoruz şimdi kanka?
Bunlarda çil çil altın var. Babasını arayıp fidye isteyeceğiz. Bu Mesut niye gelmedi daha?
Hadi ya. Hadi ya.
Abi çocuk zincirleri kırmış. Çocuk zincirleri kırmış.
İskender'i gördün mü? Berat. Bugün hiç İskender'i gördün mü? Yok, hiç görmedim.
İskender! İskender! Neredesin be İskender?
Saniye Ana. Saniye Ana, sen bu okuldaki her şeyi görürsün.
Buyurun benim.
İskender, İskender'i gördün mü?
Yo, görmedim.
Tamam, tamam sağ ol, kolay gelsin.
Hayırdır inşallah.
Saniye Ana, sen bu okuldaki her şeyi duyarsın.
Ya ayıptır söylemesi, duyarım.
Mavi'nin derdi neymiş onu duydun mu peki?
Mavi'nin derdi mi varmış? Yo, duymadım.
Ah ah ah.
Bana
Tamam, tamam. Ah. Siz sakin olun Rüya Hocam. Ay çıkar bir yerden çocuk bu. Üzülmeyin ne olur. Bana da mutlaka haber verin. Hoşça kalın.
Hayırdır Refika Hanım, bir şey mi oldu?
Ne oldu Rüya Hoca'ya bir şey mi oldu?
İskender kaybolmuş.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen koru ya Rabbim.